Kadınların vazgeçemediği en önemli iki şey desem ne dersiniz? Bir, ayakkabı. İki, çanta. İşte muhteşem iki kadın. Türk markaları kullanıyorum.
Harika, harikasın. Evet, gerçekten çok önemli.
O yüzden bu programımda sizlerin olmasını çok istedim.
Bir de özellikle düşündük ki taraklı ayaklar da topuklu ayakkabı giyebilsin, taşlı ayakkabı giyebilsin diye.
Ya. Yani şıklık tabii ki ama rahatlık, ekonomi ve şıklık geliyor.
Evet. Söyleyebilirim İpekçim, doksanlı yıllarda ilk saboyu yapan firmayız. Aslında o kadar hafif. Altlarına bakın, kauçuk taban koyuyoruz ki asla ses yapmasın, kaymasın müşterilerimiz. Gerçekten.
Bu nedir? Bu dedi ki ne bitkisi?
Jüt bitkisi. Bangladeş'ten gelen özel bir jüt bitkisidir.
Sen jüte bak ya neler. Hangi ünlüler, hangi <laughs> elitler buralara geliyorlar, daha neler yapıyorlar, neler.
Ya
Bunlardan şu çıkıyor. Bu kadar ve nasıl bu kadar ünlülere ulaşabildiniz? Ya ben mesela bunu merak ediyorum. Hakikaten demek ki kaliteniz var. E, tasarım güzellikleri var. E bir de sizin iyi niyetiniz var.
o kadar çok dua aldığımız anne var ki bu terlikler sayesinde.
Her şey bu terlikle mi başladı?
Bu
<laughs> Aynı zamanda Tanju'ya da özel defile için tasarımlar yaptınız.
şey de yapmış olduk. Evet. Evet.
Tanju, Tanju Babacan'a. Ee, onu da
Evet, Fashion Week. İki Fashion Week'imiz var. Ajda Pekkan gerçekten süperstar.
O bizim süperstar. Evet.
Gerçekten.
Sahne ayakkabılarını yapıyorsunuz değil mi?
Evet, aynen öyle. Yani
Ayakkabı almaya gittikleri zaman nelere dikkat etsinler?
oldu ama görmüş olduğunuz bel ağrısı, sırt ağrısı yaşamayacaksınız hanımlar diyorum.
Gördünüz bu çanta var ya, bu çanta. <laughs>
Ama hakiki deri üründen ayak sağlığı için asla vazgeçmemek gerekiyor. Ben için.
Ayak sağlığına giden yol şu mu?
Gerçekten. Evet.